Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size çok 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 lezzetli bir turta tarifiyle geldim veya cheesecake tarifiyle geldim. Hamuru, turta hamuru çok basit, yoğurmadan çatalla karıştırarak hazırlayabileceğimiz çok basit bir hamuru var. Çilekli ve ışkınlı, yani diğer şeyi ravent sapı dediğimiz cheesecake tarifini vereceğim bugün size. Öncelikle hamur malzemelerimiz var burada. 190 gram kadar burada tereyağım var. Bunu birazcık eriteceğim birazdan. Çok az bir şey. 400 gram kadar unum var. Yine 200 gram kadar burada şekerim var. Bir paket şekerli vanilinim var. Ve bir adet tereyağlı vanilya aroması diye tabir ettiğimiz bir aromamız var. Artık her yerde bulunabilen bir ürün. Şimdi tereyağımızı eriterekten turta hamurumuzun yapımına geçelim. Evet, tereyağım zaten oda ısısındaydı. O yüzden 30 saniyelik bir süre yetti. Bu arada bütün malzemeler oda ısısında olması gerekiyor. İşiniz daha kolay olur. Şimdi unumuzu karıştırma kasemizin içerisine alıyoruz. İçerisine bütün malzemeyi ekliyoruz ve sadece çatalla karıştıracağız. Şekerimizi ekleyelim. Tereyağımızı da ekleyelim. İçerisindeki fazlalıklarımızı da alalım. Ve tereyağlı vanilya aromamızı da ekleyelim. Şimdi sadece çatalla bunu karıştırıyoruz. Turta hamuru yapıyoruz. Bu arada tereyağını çok fazla ısıtırsanız turta hamuru değil, bildiğimiz biraz hamur olur. O da tepsiye koyarken daha sonra bir sıkıntı olur. O yüzden sadece az bir şey eritiyoruz. Hatta daha önceden eritip birazcık soğutabilirsiniz. Böyle topaklı olması gerekiyor. Evet, böyle bu şekilde topaklı bir turta hamuru hazırladık. Şimdi bunu tepsimizin içerisine alıyoruz. Dağıtacağız tepsimizin içerisine ve elimizle çok hafif bastıraraktan kenarlarına da yükselteceğiz bu turta hamurumuzu. Yani bardakla da bastırabilirsiniz ama çok fazla bastırmıyoruz. Böyle bu şekilde.
Kenarlarını da yine aynı şekilde böyle hafif yukarıya doğru kaldırıyoruz. Çünkü içerisine birazdan karışımımızı dökeceğiz. O yüzden yapışmasın diye kenarlarını böyle bu şekilde kaldırmamız gerekiyor. Evet, böyle bu şekilde yapıp hamur kısmını bitiriyoruz. Evet, tabanımızın kurabiye kısmı hazır. İnternette bulup bulabileceğiniz en basit ve en lezzetli tarif diyebilirim. O kadar da iddialı konuşuyorum. Şimdi bunu kenara alıyorum ve iç harcını hazırlama aşamasına geçiyorum. Evet, iç harcımız için de burada 1 kilo kadar kvark diye tabir ettiğimiz süzme yoğurdumuz var. Süzme yoğurt istemeyenler için veya sadece süzme yoğurt kullanmak istemeyenler için yarım kilo süzme yoğurt, yarım kilo labne de kullanabilirsiniz. Tamamen labne de kullanabilirsiniz. Tabii o biraz tadı ağır olacağı için tavsiyem karıştırmak yarı yarıya veya sadece süzme yoğurt kullanmak. Süzme yoğurt tabii biraz keş olduğu için, az yağlı olduğu için burada 125 gram kadar tereyağım var. Yine oda ısısında. 200 gram kadar burada yine şekerim var. Toz şeker, pudra şeker de kullanabilirsiniz. Bu arada illaki toz şeker olmasına gerek yok. Bir paket şekerli vanilinim var. 2 paket vanilyalı puding karışımım var, tozu. 3 adet de iri boy yumurta kullanacağım. Large diye tabir ettiğimiz veya 4 adet orta boy yumurta da kullanabilirsiniz. Bu arada tabii ki en üzerine son katman olarak da burada soyduğum ve bir parmak uzunluğunda doğramış olduğum ışkınlarım veya ravent veya rabarber diye tabir ettiğimiz kökler var. Yarım kilo kadar da burada yine çileğim var, ayıkladığım ve ortadan ikiye böldüğüm. Şimdi iç harcımızın yapımına geçebiliriz. Evet, öncelikle yumurtalardan başlayalım. 3 adet yumurtamızı iç harcımızın içerisine kırıyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Şekerli vanilinimiz var burada. Ve 2 paket puding tozumuz var. Şimdi bunları tamamen birbirine geçinceye kadar karıştıracağız.
Evet, böyle karıştıraraktan mikser de kullanabilirsiniz. Ben gerek görmedim bu sefer. İçindeki sıvılar yeterli geldiği için fazla zorlanmadan karışıyor zaten. Şu anda kokusu bile muhteşem. Bu şekilde bile kaşıklayabilirim. O kadar harika kokuyor. Bu arada fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Yaklaşık 10 dakikadır ısınıyor. İç harcım hazır. Şimdi ben bunu hamurumun üzerine boşaltacağım. Evet, böyle tamamını boşaltıyoruz ve güzelce üzerine yayacağız. Daha sonra üzerine en son kat olarak ravent ve çileklerini ilave edeceğiz. Onun üzerine tabi birazcık şeker serpmek istiyorum. Çünkü ravent çok ekşi bir ürün. İnanılmaz ekşi bir ürün. Ama şekerle birleştiği zaman tadına doyulmaz bir ürün. O kadar söyleyebilirim. Evet, şimdi bunu her tarafına eşit bir şekilde güzelce yayıyoruz. Yapıp yapabileceğiniz gerçekten de fırında en basit cheesecake'lerden bir tanesi. Lezzetini anlatmayacağım. Yaşayarak görebilirsiniz. Evet. Böyle her tarafına eşit şekilde yaydık. Şimdi ravent saplarını yerleştirmeye geldi. Bu tamamen el becerisiyle alakalı bir şey. Kim, nasıl ve ne şekilde isterse o şekilde yapabilir. Benden sadece bu şekilde böyle bir fikir olsun. Başka da bir şey değil. Yine aynı şekilde incelerinden devam edelim. Şöyle biraz boşluk bırakarak burayı da böyle biraz bir tık açalım arasını. Çünkü peynirlerimiz kabardığı zaman bu boşluklardan da çıksın ki harika bir görüntüye bürünsünler. Yine böyle bu şekilde yapıp bitiriyoruz ve daha sonra fırına, önceden ısıttığımız 180 derece fırına göndereceğiz. Evet. Dekorasyonum da hazır. Şöyle üzerlerine birazcık özellikle raventlerin şeker gezdiriyorum. Çünkü dediğim gibi inanılmaz ekşi. Boşuna ışkın demiyorlar. <laughs> Çok ekşi çünkü. Böyle bu şekilde biraz tat versin diye. Daha doğrusu o ekşi mayhoş tadını birazcık alsın diye. Çileklerin üzerine de tabii birazcık serpebiliriz. Orada sıkıntı yok.
Daha sonra bunu önceden ısıttığım 180 derece fırına gönderiyorum. Yaklaşık 40 ila 50 dakika arası, tabii bu fırından fırına değişmek koşuluyla, herkes kendi fırınını biliyordur diye düşünüyorum. Arada bir kontrol etmek gerekiyor. Daha sonra çıkarıyoruz ve üzerine bir jöle yapmayı düşünüyorum. Onu da çıkardıktan sonra bakacağız. Galiba üzerine bir de böyle harika beyaz jöle yapmayı planlıyorum. Sadece çilek yapsaydım kırmızı jöle yapacaktım. Ama raventli olduğu için beyaz jöle yapmayı düşündüm. Böyle parlak olsun diye. Evet, bu kadar. Şimdi bunu fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık 40-50 dakika arası. Arada bir tabii kontrol etmeyi de ihmal etmiyoruz. Ben bunu şimdilik 45 dakikaya ayarlayayım. Yerine göre yükseltip veya alçaltabiliriz dakikalarını. Evet, benim çilekli ve raventli pastam pişti. Şimdi bunun tamamen soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra söylediğim gibi üzerine harika bir jöle yapmayı planlıyorum. Evet, şimdi sıra geldi çilekli ve raventli cheesecake'imizin üzerinin jölesini yapmaya. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, ben tabi burada tepsim büyük olduğu için iki katını yapacağım. Yarım litre suyum var. Soğuk su olacak. 2 paket pastacı jölem var. 4 yemek kaşığı da şeker kullanacağım burada. Öncelikle pastacı jölemi ve şekeri tenceremin içerisine alıyorum. Çok şekerli de olsun istemiyorum. Zaten pastada yeterince var. Tamamen damak zevkine göre. Böyle 4 yemek kaşığı şeker. Ben az koydum. Dediğim gibi tamamen damak zevkine göre. Şimdi üzerine birazcık su ekliyorum önce. Bunu bir açmam lazım. Daha sonra kalanını da ilave edeceğim.
Böyle. Şimdi ocağımın altını açacağım ve bu koyu bir kıvam alıncaya kadar karıştıraraktan ağır ağır pişireceğim. Evet, jölemiz hafiften koyulmaya ve yine aynı şekilde hafiften açılmaya başladı. Ve biz karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, jölemiz kaynıyor. Şimdi altını kapatıyoruz. Kenara alıyoruz. Ve yaklaşık bir dakikalık bir soğuma payı bırakacağız. Evet, şimdi jölemizi cheesecake'imizin üzerine döküyoruz. Ve eşit şekilde her tarafına gezdireceğiz. Bunun için tepsimizi böyle hafif kaldırıp her tarafına eşit şekilde gelecek şekilde jölemizi gezdiriyoruz. Yaklaşık 20 dakikalık bir dinlenme payı bırakıyoruz. Jölemiz tamamen donduktan sonra pastamız servise hazırdır. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız ve de sayfalarınızda paylaşırsanız bizler de memnun oluruz. Dua eder, dua bekleriz.